Merhaba arkadaşlar, Kuzenlerle Oynayalım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu ambulansı tanıtacağım. Ay! Huu! Tanıtacağım derken tanıtmaya başladık bile. Oh! Çarptı size arkadaşlar. Hadi bir daha yapalım. Şöyle çekelim. <laughs> Düşecektin. Bir daha yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bunun özelliklerini sizler sizlerle birlikte paylaşıyorum. Bakın burada iki tane kapısı var. Böyle kapı içi. Böyle değişik değişik sesler. Evet arkadaşlar. Uf, çok hızlıydı gerçekten. Bugün şimdi arkadaşlar sizlere renklerini söyleyeceğim öğrenmeniz için. Burada mavi rengimiz var. Burada kırmızı. Burada bir turuncu rengimiz. Arabanın tamamı beyazla kaplı. Sonra burada siyah renklerimiz. Yine turuncu ve ambulans yazan yüz on iki diye bir telefonumuz var. Ve arkadaşlar görüşmek üzere. Bugünkü videom bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.